Herkese merhaba. Bugün belki de adını çok sık duyduğunuz ama ayrıntılarını tam olarak bilmediğiniz bir konuya, diyabete odaklanıyoruz. Milyonlarca insanı etkileyen bir durum bu. Ama etrafında o kadar çok yanlış bilgi var ki. Gelin şimdi bu konunun üstündeki o gizem perdesini hep birlikte kaldıralım ve en anlaşılır haliyle ne olduğunu görelim.
Peki, diyabet dediğimiz şey tam olarak nedir? Aslında her şey vücudumuzun en temel yakıtı olan enerjiyi nasıl kullandığıyla ilgili. Şöyle düşünün, diyabet bu hayati sistemde bir şeyler ters gittiğinde yaşanan bir tür enerji krizi aslında.
Bunu anlamanın en kolay yolu şu meşhur anahtar kilit benzetmesi. Vücudumuzdaki her bir hücre enerjiyle dolmak için bekleyen kilitli bir kapı gibi. Bu kapıyı açacak bir anahtara ihtiyaç var, değil mi? İşte o anahtarın adı insülin. İnsülin kanımızda dolaşan şekerin kapıyı açıp hücreye girmesini sağlıyor. Diyabette ne oluyor peki? İşte o zaman sorun bu anahtarda. Ya anahtar hiç üretilmiyor ya da üretilse bile kilitlere uymuyor, kapıyı bir türlü açamıyor. Sonuç ne? Şeker kapının önünde, yani kan dolaşımında birikip kalıyor.
Ama durun, bu anahtar sorunu herkeste aynı şekilde ortaya çıkmıyor. Bu yüzden zaten farklı diyabet türleri var. Gelin şimdi diyabetin bu farklı yüzlerine, yani ana türlerine daha yakından bakalım. Çünkü gerçekten de her diyabet aynı değil.
En temel ayrım tip 1 ve tip 2 arasında. Tip 1 diyabette sorun direkt üretimde. Vücudun bağışıklık sistemi şaşırtıcı bir şekilde kendi kendine savaş açıyor ve pankreastaki o insülin fabrikasını yok ediyor. Yani ortada anahtar falan kalmıyor. Tip 2'de ise durum farklı. Fabrika çalışıyor, anahtar üretiliyor ama bu sefer de hücrelerdeki kilitler paslanmış gibi. Anahtar var ama kapıyı açamıyor. İşte bu temel fark tedavi yöntemlerini de baştan aşağı değiştiriyor.
Bir de denkleme eklenen özel bir durum var. Gestasyonel diyabet. Bu gebelik sırasında ortaya çıkıyor ve çoğu zaman geçici bir durum. Ama aslında çok önemli bir uyarı zili. Hem anne hem de bebek için ilerleyen yıllarda tip 2 diyabet riskinin biraz daha yüksek olduğunu bize gösteriyor.
Tamam da bir şeylerin yolunda gitmediğini nasıl anlarız ki? Aslında vücudumuz bize oldukça net sinyaller gönderiyor. Önemli olan bu sinyalleri dinlemeyi öğrenmek.
Düşünsenize, kanınızda bir sürü şeker yani enerji var ama hücreleriniz açlıktan kıvranıyor. Vücut kanda biriken bu fazla şekeri atmak için sürekli çalışıyor, bu da sık sık idrara çıkmanıza neden oluyor. Bu kadar sıvı kaybı da tabii ki aşırı bir susuzluk getiriyor. Hücreler enerji alamadığı için de sürekli açlık ve bitkinlik hissediyorsunuz. İşte bunlar en sık görülen erken uyarı işaretleri.
Peki kimler daha dikkatli olmalı? Risk faktörlerine baktığımızda özellikle tip 2 diyabet için yaşam tarzı